Sistemli de alışveriş keyfinden sonra şimdi de damaklarınızı tatlandırıyor. Klasik marketçilik anlayışından daha farklı bir yapıya bürünen sistemli alışveriş merkezi, 17.500 metrekare kapalı alanıyla 40.000 çeşit ürün yelpazesiyle insanların daha rahat alışveriş yapabilmeleri, toplantı ve organizasyonlarını gerçekleştirebileceği, araçlarını ücretsiz ve daha güvenli otoparka emanet edebileceği sosyal alanlar oluşturduk. Sistemli müşterileri için taş fırında hijyenik koşullarda özenle hazırladığımız her an hazır sıcak poğaça, simit, su böreği yanında kaşarlı simit, çıtır simit, açma simit, katmer, kol böreği, kahke, kruvasan, sıcak ve soğuk içecekler Sistemli Simit Sarayı'nda aynı titizlikle sizlere servis edilmektedir. Sistemli Alışveriş Merkezi'nde en üst katta fast food ve restoran bölümünde Gaziantep'lilerin damak tadına has kebap çeşitleri, yanında tavuk ve et döner, lahmacun, kıymalı ve kuşbaşılı pide, kaşarlı pide, karışık pizza, karışık tost çeşitleri, çiğ köfte, sandviç ve patates çipsi gibi yemek çeşitlerimizle sizleri karşılamaktayız.
Geniş, ferah, temiz ve sağlıklı bir ortamda tüm özel günlerinizde canlı müzik eşliğinde iş yemekleri, nişan, düğün, doğum günü kutlamalarında hizmet verdiği gibi diğer günlerde nezih ve kaliteli bir ortamda Gaziantep'lilere mükemmel damak tadı sunmaktayız. Sistemli Alışveriş Merkezi. Size özel, sizinle güzel.